Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Subway Surf oynayacağız. Hem isterseniz hemen başlayalım. Şöyle altınları da toplayalım. Arkadaşlar siz de bu sırada abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yazın, like, beğenin. Her şeyi yapın. Şöyle devam ediyoruz. Şöyle şunun altından ya da üstünden geçebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar yakında PlayStation videoları da çekebilirim. Ne kadar çok abone beğeni gelirse o kadar çok video atabilirim. Şöyle. Aha. Arkadaşlar öldük. Şöyle reklama geçelim. Şöyle devam edelim arkadaşlar oyunumuza. Şöyle şunları da geçelim. Aa arkadaşlar ne oldu? Şöyle bir şey oldu. Arkadaşlar bilmeyenler için ekrana birkaç kez tıklayınca şey geliyor, alttan kaykay geliyor arkadaşlar. Mesela bakın arkadaşlar, bir yere çarptığınızda da işinizi görüyor. Çarpmamaya çalışın arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar uçuşunu alalım. Şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar neredeyse hepsini aldık. Çok iyi. Çok fazla para geldi. Şöyle arkadaşlar 20 tane kaykayım var. Şöyle geçelim. Mıknatısı aldık ama. Arkadaşlar oyun biraz kasıyor. Şöyle. Arkadaşlar ben şu ayakkabıyı sevmiyorum. Eğer siz istiyorsanız alabilirsiniz. Şu arkadaşlar önünde bir flash kullanıcısı varmış. O kişiyi geçmem lazım. Öyle olunca rekor kırıyorum.
Şöyle arkadaşlar. Şu an çok güzel gidiyoruz. Hemen şunları da atlattık mı? Şöyle kaçalım şunlardan. Arkadaşlar ölüyorduk. Şöyle yine de atlattık polisi. Arkadaşlar hemen ölmeden zor kurtulduk. Şöyle şu an çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Az bir puan kaldı o kullanıcıyı geçmemiz için. Arkadaşlar arada kaykay basabilirsiniz. Tam ölmeden. Çarpmadığınız sürece kaykay gitmiyor ama. Şöyle çok hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir canı aldık. Ve Fresh kullanıcısını geçtik arkadaşlar. Arkadaşlar geçtik dedim ama onu geçtik kaldık. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olup like attıysanız bir sonraki videoda görüşmek üzere.